Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bugün sizlerle birlikte efsane bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Chiki's Chake arkadaşlar. Bu oyundaki amacımız hayvanlarla birlikte sonsuz şekilde koşmak arkadaşlar. Ancak o kadar da kolay değil. Önümüzde bize engel olmaya çalışan engeller var. Bu engellere takılmadan gidebildiğimiz yere kadar gitmeye çalışıyoruz. Her neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, geldik. Oyunumuzun başlangıç ekranı bu şekilde. Ayarlarımız var.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Efektlerin sesini açıp kapatabiliyoruz. Müziğin sesini açıp kapatabiliyoruz. Haptic feedback ne demek bilmiyorum. Kameranın sallanmasını açıp kamera efektlerini açıp kapatabiliyoruz. Show input controls, yani kontrolleri tersine çevirebiliyoruz. Show timer, zamanı saklayabiliyoruz. Oyunumuzda maalesef ki Türkçe dil seçeneği yok. Keşke olsaydı. Geri diyelim. Onun dışında burada e, Your Stats, yani bizim verilerimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Geri diyelim. Body, bu ne bilmiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Leaderboards, lider tablosu arkadaşlar. Bu Google Play Games'e bağlı olduğu için bir şey yapamıyoruz. Tutorial, öğretici, Credits'te yapımcıları gösteriyor. Onun dışında Google hesabıyla bağlanabiliyoruz. Play diyelim. Buradan karakterimizi tercih edebiliyoruz. Kuş olarak başlıyorsunuz. Ben kediyi açtım. Kediyle oynayacağım. Play diyelim. Oyun bu şekilde başlıyor. Tek yapmanız gereken dokunmak. Dokunduğunuz zaman e, kedi otomatik olarak hareket ediyor ya da kuş. Sol tarafa dokunursanız zıplama, sağ tarafa dokunursanız da saldırı oluyor arkadaşlar. Bence gayet keyifli bir oyun. Yapanların ellerine sağlık. Size bir taktik vereceğim. Buraya geldiğiniz zaman buraya zıplarsanız farklı diyarlara geçiş yapabiliyorsunuz. Evet, ben yapamadım. Ama görmüş olduğunuz gibi kışa geldik. Amacımız e, sonsuz koşu oyunu arkadaşlar. Endless Runner tarzında bir oyun. E, canımız bitene kadar devam etmeye çalışıyoruz. E, şu an bayağı iyi gidiyoruz. Ya ben oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bayağı güzel bir oyun. Keyifli, eğlenceli. Yani grafikler, grafikler efsane. Evet, gayet güzel bir şekilde gidiyoruz. Buradan atlamazsanız e, mağaza açılıyor. Market açılıyor. Buradan bunların ne işe yaradığını inanın bilmiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
O yüzden rastgele alıyorum. Bunlar e, cana yarıyor. Can almaya falan yarıyor arkadaşlar. Bir daha açalım. Evet. Bir şeyler geliyor ama anlamadım. Evet, iki dolar falan kazandık. Elma kazandık. Leave diyelim. Evet, zıplamadığımız için farklı bölüme geçemedik. Üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Oyun bu şekilde derken aşağı düşüyorduk. Neyse ki canımız var. Atıyorum kediyi dışarı çıkarsanız çıkarsanız
İngilizce her her sıfat arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
konuşamadım. Çıkarsanız bile yukarıda gözüküyor arkadaşlar. Oyunumuz bu şekildeydi. Umarım videoyu ve oyunu beğenmişsinizdir. Videonun sonuna kadar geldiğiniz ve beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.